Ve yaklaşık 330 yıldır kırılmayan bir parça olarak. Bu çalışma 3 yıl önce başladı ve 2 hafta önce hem Türkiye Jeoloji Kurultayı'nda hem Uluslararası Deprem Çalıştayı'nda sunuldu. Bu çalışmanın sonuçlarına göre İzmir'de 5 fay üzerindeki veriler bize bu bölgede bazı faylarda deprem üretme zamanlarının çok yaklaştığını gösteriyor. Özellikle Tuzla fayının üzerinde yaptığımız çalışmalarda 178 depremine kaynaklık ettiğini saptamış bulunuyoruz. Dolayısıyla yaklaşık 1843 yıldır bu fay deprem üretmiyor. Ve bu fayın deprem tekrarlama aralığı da 2000 yıl civarında.
Normalde kaç yılda bir üretiyordu?
Dolayısıyla bu süre dolmak üzere. O yüzden özellikle bu fay zonu üzerindeki yapılaşma durumuna bakmak gerekiyor. Ve bu fay üzerinde bir deprem senaryosu yaratarak sanal ortamda bunun İzmir ilinde ne tür bir etkiye neden olacağını önceden belirleyip kentsel dönüşüm çalışmalarını ona göre yönlendirmek gerekiyor. Bir diğer fay ise Seferihisar fayı. Bu fay üzerinde yaklaşık 2700 yıldır deprem olmadığı ortaya çıktı. Dolayısıyla bu fayın da deprem üretme aralığı kapsamında değerlendirildiğinde yine fayın deprem üretmesinin yaklaştığını söyleyebiliyoruz. Tabii burada bu da işte 3000 yıl civarında. Burada tabii önemli olan şey bu fayların kendi periyotları içinde değerlendirildiğinde özellikle Tuzla fayın ön plana çıktığını görüyoruz. Tuzla fayı üzerinde 6.97 büyüklüğüne varan depremler olabiliyor. Seferihisar fayı üzerinde de 6.7 civarında bir deprem beklentisi var. Dolayısıyla bu depremlerin meydana gelmesi durumunda özellikle İzmir ilinde bu faylara bağlı olarak yerleşim alanlarında işte Seferihisar gibi, Buca gibi, Menderes gibi, Gaziemir gibi ve bunların hemen kuzeyindeki İzmir'in ana kent yerleşimi gibi bölgelerde deprem senaryona dayalı deprem master planlarının yapılmasında fayda var. Elimizdeki deprem master planı daha önce 98-2000 yıllarında yapılmıştı. Radius adında bir deprem master planıydı bu. Ve İzmir fayının kırılmasına dayalı bir senaryoya göre hasar tahminleri oluşturulmuştu. Fakat şu anda yaptığımız çalışmalar İzmir fayına göre değil de Seferihisar ve Tuzla faylarına göre deprem senaryosunun yeniden yapılması gerektiğini ortaya koydu. Dolayısıyla buna göre deprem senaryo yapıldığında tabii ki bunların belli bir deprem master planı kapsamında değerlendirilmesi gerekiyor. Bizim yaklaşık 2 yıldır valilik düzeyinde yürüttüğümüz çalışmalar var. Şu anda zaten deprem master planının projesini valiliğimize sunduk. Oradan gelecek bilgilere göre deprem master planını İzmir'de bu faylara yönelik olarak başlatmış olacağız. Master planı kapsamında yapılacak deprem senaryolarına göre hangi bölgelerde ne tür bir kentsel dönüşüme geçileceği konusunda bir yol haritası çıkmış olacak. Özellikle bizim yapı stoğunun burada çok önemli bir yeri var. İzmir ili ölçeğindeki yapı stoğu henüz belli değil.
Bunun ortaya çıkması çok önemli. Bu kapsamda işte Balçova ve Seferihisar'da yapı stoğu belirlenmiş durumda. Şimdi işte Bayraklı tarafında bir yapı stoğu belirleme çalışması var. Fakat bunu il düzeyinde yaymak gerekiyor. İl düzeyinde bina ve yapı stoğunun ortaya çıkartılması gerekiyor. Tabii ki bu bölgelerde bu yapı stoğu çıkarıldıktan sonra da zemin anlamında sıvılaşan zeminlerin üzerindeki yapı stoğunun ne olduğu, fay zonları üzerindeki yapı stoğunun ne olduğu da çok önemli. Bunlarla ilgili çalışmaların tümüne zaten deprem master planı adını veriyoruz.